Evet hocam, Yüzyıl Spor bugün ikinci karşılaşmasına çıktı. Galibiyet bekliyordu. Çok baskılar oldu özellikle oyunun son dakikalarında ama sonuca gidemedik. Nasıl gördük? Sizin gözünüzde doksan dakika nasıl geçti?
Yani aslında biz oyunun başından itibaren oyuna hakim olmak istiyorduk. Bugün farklı şartlardan dolayı takım oyuna bir türlü giremedi. Bunun nedenlerini tabii biz hafta arası kendi aramızda tekrar konuşacağız. Yani maçın hakemiyle falan ilgili yorum yapmak istemiyorum. Oyunun çok durması, tempo yapmamızı da engelledi. Hepimiz gördük, on beş dakika gibi bir uzatma oldu maçın sonunda. E bu farklı nedenler var ama biz kendi işimize bakacağız. Bundan sonra bizim yaptığımız eksikler, hatalar ne, onun üzerine gideceğiz. Önümüzdeki haftalarımıza bakacağız inşallah. Daha iyi bir e, futbol oynamaya, keyif vermeye. Bizim amacımız bu. Keyifli bir futbol oyun oynamak istiyoruz. İşte e, yani bunun farklı etkenleri var tabii ama biz üzerimize düşeni yapıp eksiklerimizi çalışıp önümüzdeki hafta daha keyifli bir oyunla tekrar mücadelemize devam edeceğiz.
Evet hocam, Yüzyıl Spor'u bu iki karşılaşmada yeterli bulduk mu? Takviye düşünüyor muyuz?
E, yaptığımız takviyeler, birkaç tane arkadaşımızın lisansı yetişmedi. E, askerde olan bir arkadaşımız var. Bu takviyelerden sonra yani zaten transfer için son bir hafta kaldı. E, çok hani ekstrem bir şey olmazsa bu kadroyla devam edeceğiz. Gelecek aramıza katılacak sakatlı olan bir arkadaşımız var. üç dört oyuncumuz da daha güçlü bir kadroyla devam edeceğiz yolumuza.
Evet hocam, e, henüz ligin başındayız ama hedef nedir?
Hedefimiz sezon başında da açıkladığımız gibi keyif veren bir futbolla üst lige yükselmek, bal ligine yükselmek istiyoruz. Bu doğrultuda da çalışmaya devam edeceğiz. Oyunun içinde kalacağız, oyun oynamaya çalışacağız. Bizi izleyenlere keyif vermeye çalışacağız ekstradan. Böyle de bir hedefimiz var aslında.
Evet, son olarak siz e, çalışmalarınızı altı yüz evler sentetik sahada yapıyorsunuz ama maçı hafta içerisinde sanayiye aldırdınız. Bunun nedeni nedir?
Bunu aslında biz e, yani şu an bütün amatör takımların aynı anda maç yapmasından dolayı sahalarda bir sıkışıklık var aslında. altı yüz evlerde de sanayi sahasında. Biz aslında şu an e, saha durumumuz belirli değil. Bize hangi sahada söylenirse o sahada antrenman yapıyoruz.
Evet.
Bu e, sıkışıklığı da anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Pandemi dönemi, e, ikinci amatörle birinci amatörün birleştirilmesi, tüm takımların aynı anda antrenman yapmasından dolayı. Bu bizim tercihimiz değil aslında. A S F K'nin e, bir tercihi. Biz nerede oyna derlerse orada oynuyoruz.
Fark etmez diyorsunuz.
Yani, yani onun için de bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok şu anda.
Evet, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Başarılar. Evet hocam, bir değerlendirme alalım. Gol yoktu karşılaşmada.
Yüzüncü yıl takımı yüzüncü Yıl Spor bu sene Süper Amatör'de ilk defa oynuyor. İyi bir takım kurdular. Sezon öncesinde de bir hazırlık maçı yapmıştık onlarla. Bu ligin iyi takımlarından biri. Deplasmanda bir puan almamız şu oyunla sevindirici. Bizim de pozisyonlarımız oldu. yüzde yüz pozisyonumuz bir iki tane oldu. Rakip takımın da oldu. Güzel maç oldu ama hakemin biraz bu maç için yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Onun dışında umarım zevk veren bir futbol olmuştur seyircilere. Gol olmadı ama en azından mücadele anlamında iki takım oyuncularını da kutlamak gerekir. yüzüncü Yıl Spor'a bundan sonraki müsabakalarda başarılar dilerim. Bu sene güzel bir lig olacağı benziyor. İnşallah sakatsız, belasız güzel bir futbol izletiriz. Ee, yeni stadımızda olduğu takdirde Susurluk'taki maçlarımızı daha coşkulu, ikinci yarıya yetişeceği söyleniyor ama Sayın Spor Bakanımız e, Cuma akşamı Susurluk'taydı.
İkinci devre herhalde Susurluk'ta
Ona mola vermişti Susurluk'ta. Orada bir e, forma hediyesi falan hediye ettik. Bir saate yakında bir sohbet etme şansımız oldu. Biraz hızlandıracaklar gibi <laughs> duruyor.
umut var.
Talimat da gelmiş. Ee, İnşallah daha çabuk bir şekilde stadımıza ulaşırız. Çünkü küçük sahada, halı sahada antrenman yapıyoruz. En azından antrenmanlarımızı yapabilirsek kendi sahamızda.
Bu da yeterli olmuyor diyorsunuz.
Yani pas oyununu, set oyununa dönüşlerde sıkıntı yaşıyoruz. Genç bir ekibiz. yirmi üç yirmi dört yaş ortalaması bir ekibiz. Takımın yüzde sekseni Susurluklu kendi çocuklarımız. dört tane transferimiz var dışarıdan. Onlar da üniversite öğrencileri. Kolej takım havasında gidiyoruz. Bir iki sakatlığımız oldu. Onun dışında onlar da toparlandığında özellikle Erdek maçından sonra da bay haftamız var. İnşallah istediğimiz gibi devam ederiz yolumuza.
Hocam son dakikalarda kulübeye iki kırmızı kart geldi. Onun için ne diyorsunuz?
Ya hakemin kararıdır ama burada kaleciye vermiş olduğu kırmızı kart. Biri bizim <laughs> malzemeci, o kırmızıların bir tanesi yani esame listesinde yok zaten.
Evet.
Burada topları almaya da geldi. Orada herhalde bir şey söyledi. Kalecinin ağzından ben küfür duymadım. İtiraz oldu. Ben de itiraz ettim pozisyonda. Kırmızı kartlık bir şey değildi. İtiraz değildi. Hani küfür yoktu. Veya hakaret tarzında bir söylem yoktu.
Evet.
Benim ikinci kalecim normalde. Yapacak bir şey yok ama hakemler hakkında da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Yorum yapamaz diyorsun.
Daha önceden bir husumetimiz var takım olarak onunla. Belki onun etkisinde altında kalmış olabilir. Atamalar yaparken biraz daha dikkat ederlerse bu tarz şeylerde daha iyi olur. Hani maçın sonucuna etki edecek kararlar vermedi ama biraz daha dikkatli olması gerekiyordu bence. Siz de izlediniz maçı. Siz de mutlaka yorumlarsınız maçı. Hakemler hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yakaladığınız pozisyonları atacaksınız. O şekilde galip gelip yolunuza devam edeceksiniz.
Evet hocam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Başarılar.
Sağ ol. Teşekkür.